Tam tamına 2 haftanın sonunda bu videoyu sonunda çekme şerefiyle karşınızdayım. Yani cidden küfür yemediğim bir kulak arkam kalmıştı. Oraya da yavaştan küfür etmeye başladınız. Artık şu e-okul videosunu at diyordunuz. Ben bu videoyu maskeyle devam etmek istiyorum. Çünkü e-okul notlarımı gördükten sonra sizler de zaten şok olacak. Ters taktım ya. Allah kahretsin. Evet, maskenizi taktı. Ya ben neden maske takıyorum, çıkar ya. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama gördüğünüz gibi şu anda ayaktayım. Bakın gezinebiliyorum. Bugün arkadaşlar sizleri uzun süredir bekletiyordum ama kendimce de nedenlerim vardı arkadaşlar. Çünkü e-okul notlarımı size göstermem için önce e-okul notların girilmesi gerekiyordu, değil mi? E-okul notlarım girildikten sonra e-okul notlarım videosu başlıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten uzun süredir sizi bekletiyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Bakın tam şu an arkadaşlar tam olarak şurada beğenme ve abone olma tuşu var. Ona da tıklamayı unutmayın. Bakın ayaktayım arkadaşlar. Ayağa kalktım video çekmek için. Like atmayı unutmayın. Başındayken şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu tarzda videolar hoşunuza giderse yorumlar kısmına eğlence tarzında videolarda at yazabilirsiniz. Ama videoyu ilk başta bir izleyin, ondan sonra karar verin. Şu anda arkadaşlar Google'ımızı açtık. Şu anda buraya gizli kelimeleri yazıyoruz. E, O, Kul. Bak bu e-okul benim hayatımda her zaman kötü bir anlam ifade ediyor. Çünkü hiçbir zaman yüksek not almadığım için hiçbir zaman da e-okul sayesinde bir hediye kazanmadım. Çünkü her zaman düşük alıyordum. Videonun başındayken şunu da söylemek istiyorum. Bakın dünyadaki en kötü notlar olan öğrenciyi düşünün. Düşündünüz mü? Hadi bir düşünün. Düşündün mü? Hah, işte benim notlarım bundan daha kötü. Benim okul numaram neydi lan? Orada bir çocuk gördünüz mü? Orada bir Muhammet Burak var ama o kadar piksel ki, o kadar piksel piksel ki ben arkadaşlar bu fotoğrafı sizlere orijinal halini koyacağım. Yani Allah rızası için. Hadi bak ben bak hiçbir zaman şunu anlamıyorum. Mesela bak neden böyle girdiğim zaman yanımızda hep böyle köy okulunda okuyan çocuklar çıkıyor ve bir tane değil. Şimdi bak ben bak şu 4 çocuktan, hatta gene şöyle biraz yakınlaştırayım. Ben şu 4 çocuktan birinin velisi olsam hangisi benim çocuğum oldu anlaşılmıyor ki, hepsi piksel piksel. Ben hangi yıl doğdum lan? Sizi 2 haftadır bekletiyorum ve sonunda Muhammet Burak Kaplan e-okuluna girdi. Ve bu arada bir bilgi daha, benim soyadım Kaplan ama Muhammet Burak Kaplan'ı kullanmama amacım şu. Muhammet Burak Kaplan çok uzun olduğu için ben de sadece Muhammet Burak kullanıyorum. Bilgilendirme bitmiştir. İlk başta notlarıma geçmeden önce aldığım belgeleri göstereceğim. Zaten aldığım belgeleri gördüğünüz zaman nasıl bir salak olduğumu siz de göreceksiniz. Aldığım belgelere bakalım. Arkadaşlar ben hayatım boyunca hiçbir zaman teşekkürün üstüne çıkamadım. Hatta öyle bir dönem geldi ki teşekkür bile alamamaya başladım, düşünün. 5. sınıfın ilk dönemi teşekkür. Allah bereket versin. 5. sınıfın ikinci dönemi teşekkür. 6. sınıfın ilk dönemi teşekkür. İkinci dönemi teşekkür. Ha, şimdi geldik benim hayatımın kırılma noktasına. Arkadaşlar ben 7. sınıf sonrasına dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Çünkü benim okul hayatım 7. sınıfta bitti.
7. sınıf 1. dönem teşekkür belgesi. Farkındaysanız 2. dönem yok çünkü 2. dönemde hiçbir şey almadan geçti. 1. sınıfı pek fazla incelemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani 1. sınıfta herkes zaten 100, 90, 80, 75 alıyordu. Hani 1. sınıfı incelemenin bir manası yok. Hani 1. sınıf arkadaşlar ne bekliyorsunuz derseniz şunu da gösterebilirim. Ben 1. sınıfta bir ara 70 almıştım. Ha. Hayat bilgisi dersinden 70 almışım. Hayat o kadar beni yormuş ki 1. sınıfta 70 almışım. Şimdi bak zaten benim 4. sınıfta aldığım notlardan benim okul hayatımın başarılı gitmeyeceği anlaşılmış zaten. Din kültüründen 64 alan bir adam daha 4. sınıfta ne beklersin ki sen bu adam? Ya 4. sınıfta pek fazla incelenecek bir şey yok çünkü abi matematikte 54 almışım 4. sınıfından daha 4'sün. Ya gerçekten şöyle düşünüyorum. Acaba ben 4. sınıfta mesela ne çözdürüyorlar olabilir ki hani 4. sınıfta 50 alabiliyorsun, 60 alabiliyorsun. Maksimum 60'ı görmüşüm. 2. dönem kaç almışım? İkinci dönem yükselmişiz. 80-85. Büyük ihtimalle hocalar vermiştir de neyse. Şimdi arkadaşlar 5 ve 6'ya gelmeden önce bunu söylemek istiyorum. Ben 1'den 4'e kadar Bağcılar'da okudum. 5 ve 6'yı Ataköy'de okudum. Hani aradaki vizyon farkını siz hesaplayın. Bağcılar, Ataköy. Ya Ataköy'de şöyle bir okuldu. Devlet okuluydu ama hani özel gibiydi. Hani parayla da bir şeyler yaptırabiliyordum. Ben öyle hatırlıyorum. Zaten bence gayet belli oluyor <laughs> ortalamalarımdan. Çünkü bak çocuk 55-40 alıyor, hoca 90-90 veriyor. Birader ikisini toplayıp mı verdin, ne yaptın yani? İşte biraz özel gibiydi ama çok da değil. Bu arkadaşlar videonun bu dakikasında sizlere bir şey söylemek istiyorum. Sizler de yorumlar kısmında aldığınız en düşük notu yazmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bütün yorumlarınıza kalp atıyorum. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Ataköy'de şöyle bir şey vardı. Bak şurada bilişim teknolojilerini görüyor musunuz? Ve yazılım. Bize burada bildiğin oyun yapmayı, böyle site yapmayı öğretiyorlardı ve daha 5. sınıftaydık ve ben Ataköy'de okuduğum için Ataköy'de şöyle bir şey vardı. Ataköy'de her öğrencinin başında bir tane bilgisayar düşüyordu. Düşünebiliyor musun? Bazılarda 10 kişiye bir tane bilgisayar düşüyor. Aradaki vizyon farkına bak. 5. sınıfta daha fazla gösterecek bir şeyim yok ve benim arkadaşlar YouTube'la tanışmamı sağlayan ders bilişim teknolojileri ve yazılım dersi oldu. Ben onun sayesinde YouTube'u gördüm. Hani YouTube'u biz oradan göstermişti hoca bize. Arkadaşlar 5 ve 6'da gösterilebilecek bir şey yok. Çünkü hani Ataköy'de okuduğum için 5 ve 6'da yani matematikten ben 90 almışım. İnanır mısın? İnanmazsın tabii. Hani 5 ve 6'da gösterilebilecek bir şey yok. Çünkü 5 ve 6'da Ataköy'de okuduğum için zaten hani her türlü geçiyordun. Şimdi bak benim hayatımın kayma dönemi. 7. sınıfa geleceğim. Benim arkadaşlar 7. sınıfta hayatım kaydı. Çünkü ben 7. sınıfta bir manyaklık yaptım. Bağcılar'a geri geldim. Neden oğlum? Gül gibi Ataköy'de okuyorsun. Kalsan Ataköy. Ben arkadaşlar 7. sınıfta bir hata yaptım ve Bağcılar'a geldim. Bağcılar'da 1. dönemde zaten bak şu an gözünüze bir tane not çarpmıştır. Müzik dersinden. Bakın müzik lan müzik. Bir insan nasıl 17 alabilir? Bizim hoca tam bir manyaktı. Buradan ona seslenmek istiyorum. Seslenmeyeyim. Manyak izler falan. Bir daha onunla uğraşmak istemiyorum. Allah.
White J's, white Porsche, white wrist, white horse.
Hadi bak şöyle düşün. 7. sınıfta ve müzik dersinde ne sınavı olabilir? Hani böyle hoca sana bir şey flüt çaldırır veya gitar mitar çaldırır. Yazılı sınav yapıyordu. Bildiğin hani matematik sınavına girer gibi müzik sınavına giriyorduk. Şimdi bakın zaten 7. sınıfta fenden 51'ler, 36'lar, 45'ler hani havada uçuşuyor. Ben 7. sınıfta Bağcılar'a geldiğim için gitti. Finito. Artık hiçbir şey hatırlamıyorum. Şimdi bak 7. sınıfın ikinci dönemi. Benim YouTube'u görme şeyim. Ben 7. sınıfın ikinci döneminde YouTube'u gördüm, tanıdım ama daha o zaman video çekmiyorum. Daha o zaman sadece izleyiciyim arkadaşlar. Zaten ikinci döneme tıklayacağım. Matematikten 1 mi dersin? Müzikten 10 mu dersin? Aman aman hepsi havada uçuşuyor. Ya 7. sınıftaki bir insan nasıl 1 alabilir ya? 1 ya bak şimdi göstereceğim, bak şok olacaksınız bak. Tıkladım. Matematik 1. 1. Gerçekten 1. Matematikten 1 almışım. 13. Oğlum yine 35 almışım. Bu kadın bize ne yaptırdı ya müzikçi? İzliyorsan ne yaptırdın lan bize? Senin yüzünden benim hayatım kaydı. Bak ben 7. sınıfta matematikten ve müzik sınavları yüzünden daha saldım. Hani dedim ki bacım matematikten ve müzikten 1 alan adam daha ne yapabilir ki dedim ve saldım açık. Bak bir de bak bendeki cesarete bak. Normal matematik yetmezmiş gibi gitmişim bir de seçmeli matematik almışım. Ondan da zaten 12 almışım. Burada daha fazla gösterebileceğim bir şey yok. Ben birinci dönemde kaç almışım matematik? Oha 67 almışım lan. Vay maşallah neymişim be ben. Arkadaşlar 8. sınıfta gösterilebilecek bir şey yok. Çünkü ben 8. sınıfta LGS'ye hazırlandığım için genellikle notlarım yüksek oluyordu. Çünkü o zaman dershaneye gidiyordum ve zorunlu olduğum için ders çalışıyordum. Çünkü o zaman LGS vardı. Liseye geçiş sınavı vardı ve ben de ona çalışmak için hem de derslere de çalışıyordum. Ve zaten o an o sınav olduğu için hocalar zaten yüksek. Oğlum yine müzikten 10 almışım. Buradan müzik hocam eğer ki izliyorsa hocam. Allah. Zaten arkadaşlar 8. sınıfta gösterebileceğim bir şey yok. Çünkü 8. sınıfta notlarım genel olarak yüksek. Hani 45 yüksek benim için. 45 Allah bereket versin arkadaşlar. Daha bir ara görsel sınavında kopya çekmiştim. Bak görselde de bir insan kopya çeker. Ben çekerdim. Ben arkadaşlar böyle resim çizmeyi seven biri değilim ve hayatım boyunca resimlerimi arkadaşlarıma yaptırdım. Şu anda büyük bir itiraf verdim. Umarım bir şey olmaz. Bizim arkadaşlar sınıfta bir tane kız vardı. Deli gibi resim çiziyordu. Ben hemen gittim ondan bir tane resim rica ettim. Ben de o zamanlar tabii cool'um. Direkt ben kabul etti. Ama salak kız gitmiş 5 dakika önce bana verdiği resmi hocaya göstermiş. Hoca 5 dakikada nasıl unutsun? Ben hocanın yanına gittim. Bana böyle bakıyor. Ben de hocaya bakıyorum. Hani böyle eminim, anladın mı kendime? Çünkü ben çizdim. Hoca bana bakıyor diyor yavrum bu resmi sen mi yaptın? Ben de böyle şeyim. Evet hocam ben yaptım. Hoca sonra kızı çağırdı. Salak direkt ben hocam bu resim benim dedi. Yani azıcık insan inkar eder veya sus ya ben. Evet 9. sınıfa geldik arkadaşlar. 9. sınıfta ben arkadaşlar meslek lisesine geçtim ve bu arada size de benden bir tavsiye olsun. Eğer ki Anadolu Lisesi veya Sağlık Lisesi düşünüyorsanız, çünkü arkadaşlar eğer ki ortam istiyorsan, böyle muhabbet sohbet dönsün istiyorsan kesinlikle meslek lisesine gitmen lazım. O çok güzel bir ortam. Ama bak meslekli olduğu için, ortam olduğu için notlar da zaten kendisini belli ediyor. 26, 60, 50, 51, 66, 44, 50, 65 seçmeli proje hazırlama ne? Bir de arkadaşlar burası meslek olduğu için hani böyle meslek dersleri görüyordunuz. Onlardan bile 50 almışım yani.
Reis'e bak, çok zeki bir insanım ya. Hayatımda değişmeyen iki tane şey var. Matematikten hiçbir zaman 20 üstünde alamadım ve hayatımda hiçbir zaman biri olmadı. Evet, 10. sınıfa geldik. Ben 10. sınıfta gerçekten sınıfta kalıyordum arkadaşlar. Çünkü eğer ki korona çıkmasaydı ben 10. sınıfta sınıfta kalıyordum. Zaten notları görebiliyorsunuz. Ben 10. sınıfta tam böyle video çekmeye başladığım zamanlar. Hani ben bir ara rekabetçi videoları çekiyordum ya. Heh, işte tam o zamanlar bu. Bak zaten belli oluyor. 28, 43, 39, 32, 20, 33, 30, 46, 13. Yine matematikten 13 ve 5. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. Niye şaşıralım? Böyle böyle gidiyor. Bak ikinci döneme gireceğim. İkinci dönemde sadece bir tane dersin notu var. Çünkü o da görsel dersi. Biz arkadaşlar tam sınavlara girmeye başlıyorduk ve korona çıkmıştı. Eğer ki korona çıkmasaydı ben sınıfta kalıyordum. Gerçekten. Şimdi bulunduğum dönemin yani 11. sınıfın notlarını inceleyecek olursak ben arkadaşlar bu notları sadece bir gün çalışarak aldım. Yani ben dün bak mesela yarın din kültürü sınavı varsa bugün çalışıyordum, yarın giriyordum. 82, 40, matematikten kaç almışım? 5 almışım. Şaşırmadık, şaşırmadık. Neyse dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. E-okul notlarını uzun süredir bekletiyorum. Umarım beklediğinize değmiştir. E-okul notlarım bunlar benim. Gerçekten çok rezil bir notlarım var. Umarım sizlerin video hoşunuza gitmiştir. Bol bol yorum atmayı unutmayın. Yorumlara yorum atarak destek olabilirsiniz. Videomuzu da beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.